Evet, C, C++ farklılıkları bir numaralı ödevimiz. Hemen okuyoruz. Aşağıdaki kaynak koddaki her bir sentaks hatasını C dilinin kurallarına göre, C++ dilinin kurallarına göre belirleyiniz. Her bir sentaks hatasının nedenini açıklayınız. Ben kodu yorum satırı içine aldım. Arkadaşlar tek tek bakmak için yorum satırından çıkartacağım yavaş yavaş. Önce bu bildirimlere bakalım. Bu bildirimlerde hiçbir hata yok. Burada enum color ve enum fruit türleri bildirilmiş. C'de de C++'da da bir sentaks hatası yok. Arkadaşlar buradaki blue, red, yellow, apple, melon, mango bunlar enumeration constant numaralandırma sabitleri. Hemen bir sonraki bildirime bakıyoruz. Burada bildirilen foo fonksiyonunun geri dönüş değerinin türü yazılmamış. Bu C++'da kesinlikle sentaks hatası. Arkadaşlar C'nin, C dilinin 99 standartlarına kadar bu legaldi. Implicit int, gizli int, örtülü int kuralı geçerliydi. Yani fonksiyonun geri dönüş değerinin türünü yazılmadığı zaman, türünün yazılmaması durumunda geri dönüş değerinin türü int kabul ediliyordu. Fakat 99 standartlarıyla bu kaldırıldı. Fakat derleyiciler, <coughs> C derleyicileri tipik olarak bir uyarı mesajı vermekle birlikte halen geçmişte yazılan kodların legalitesini korumak amaçlı bunu geçerli kabul ediyorlar arkadaşlar. Evet. Buraya gelelim. <clears throat> Burada C'de de C++'da da yine bir sentaks hatası yok. Fakat bildirimin anlamı farklı. Arkadaşlar daha doğrusu bildirime ilişkin kurallar farklı. Hem de anlamı farklı aynı zamanda. Burada C++'ın kurallarına göre bildirilen func fonksiyonunun parametre değişkeni yok. Fakat C'nin kurallarına göre parametre parantezinin içine void yazılmadığı zaman, void anahtar sözcüğü yazılmadığı zaman burada bildirilen func isimli fonksiyonun parametrik yapısı hakkında bilgi verilmiyor. Yani C++ derleyicisi bu fonksiyona argüman göndermediğiniz zaman size bir bulgu iletisi, bir diagnostik vermek zorunda. Fakat C derleyicisi bu anlama gelmediği için bu fonksiyona kaç tane argüman gönderirseniz gönderin kodu geçerli kabul edecek arkadaşlar. Alttaki hemen buraya bakalım. Arkadaşlar buna Old Style Function Definition deniyor. Eski stil fonksiyon tanımlaması C'nin geçmişinden gelen bir sentaks özelliği günümüzde kullanılmıyor. C++'da hiçbir şekilde geçerli olmadı. O zaman C'de eskiden kalan bir sentaks özelliği derleyiciler halen geçerli sayıyorlar. Fakat C++'da hiçbir zaman Old Style Function Definitions geçerli olmadı. Günümüzün kurallarına göre bunun yazılması durumunda Parametrelerin türü her bir parametre için belirtilecek ve burada bir bildirim yapılmayacak. Günümüzün kurallarına göre ve C++'ın kurallarına göre bu bildirim bu şekilde yapılmalı. Hemen bir sonraki koda geçiyoruz arkadaşlar. Burada C'nin kurallarına göre sentaks hatası var. Çünkü fonksiyon tanımlamalarında C dilinde parametre değişkeni ya da değişkenlerinin isimlerini yazmak zorunlu. Fakat C++'da bu geçerli. Function overloading, fonksiyon yüklemesiyle ilgili bazı durumlarda kullanılıyor. Sadece imza farklılığı yaratmak için önümüzdeki derslerde göreceğiz. Özetle şu anda kontrol aracı C modunda olduğu için arkadaşlar sentaks hatası işaretledi. Özetle C'de geçersiz, C++'da geçerli. Global G1 değişkenine func fonksiyonunun geri dönüş değeri ile, yani func'a yapılan çağrı ifadesiyle ilk değer verilmiş. Bu C'de sentaks hatası, çünkü statik ömürlü nesnelere ilk değer veren ifadeler, onları initialize eden ifadeler constant expression, sabit ifadesi olmak zorunda. C++'da böyle bir zorunluluk yok. Özetle bu kod C'de geçersiz, C++'da geçerli arkadaşlar. Altındaki bildirim yine C dilinde geçerli. Çünkü C dilinde const nesnelere ilk değer verme mecburiyeti yok. Bu durumda const olmayan statik ömürlü aritmetik türden nesneler gibi sıfır değeriyle hayata başlayacak G2 isimli nesne. Fakat C++'da ister statik ister otomatik ömürlü olsun arkadaşlar <clears throat> ilk değer vermek mecburi. İlk değer verilmeyen aritmetik türden değişkenlerin bu şekilde tanımlanmaları C++'da geçerli değil. Şimdi main fonksiyonu içindeki bildirimlere bakalım. Biraz da hızlanalım. Yine ilk değer verilmemiş, C'de yanlış ama geçerli. Fakat C neden yanlış? Çünkü çöp değerde çöp değeri değiştirmeme taahhüdünde bulunuyorsunuz, sözünü vermiş oluyorsunuz. Bu değişkenin değerini kullandığınız anda tanımsız davranış olacak. Fakat kod geçerli. Derleyiciler tipik olarak bir uyarı mesajı verecekler. C++'da sentaks hatası. Arkadaşlar bu ise <clears throat> hem C'de hem C++'da geçerli. Otomatik ömürlü <clears throat> const nesnelere sabit ifadesiyle ilk değer verme mecburiyeti yok C'de de C++'da da her iki dilde geçerli.
Arkadaşlar, <clears throat> kullanmanızı önermemekle birlikte C'de geçerli, C++'da geçersiz. Çünkü const, static gibi anahtar sözcükler arkadaşlar, yani storage class specifiers ve type modifiers, yine <clears throat> tür belirtmezseniz <clears throat> int türü anlaşılıyor implicit olarak. Bu bildirim C'de const int C3 anlamında, fakat C++'da türün yazılmaması doğrudan sentaks hatası. Bu bildirim yine C'de geçerli önermemekle birlikte C++'da geçersiz. Çünkü C++'da string literali array decay ile string literali const dizi kabul edildiği için, const char dizi kabul edildiği için array decay ile const char yıldız türüne dönüştürülecek. Dolayısıyla C++'da const char yıldız türünden char yıldız türüne otomatik dönüşüm olmadığı için sentaks hatası, fakat C'de geçerli. Ama C'de de çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü string literalleri salt okuma amaçlı kullanılabilecek yazılar. Bu pointer değişken yoluyla bu string literalini değiştirme girişiminde bulunursanız tanımsız davranış, fakat sentaks hatası olmayacak. Devam. Bu C'de de C++'da da geçerli. Çünkü double türünden int türüne otomatik dönüşüm var. Fakat bir veri kaybı oluşuyor. Bildirimi geçersiz kılmıyor buradaki veri kaybı hem C'de hem C++'da. Ama bu bildirim C++'da şu şekilde yapılsaydı arkadaşlar, burada daraltıcı dönüşüm C++ dilinde sentaks hatası olacaktı. C dilinde zaten bu şekilde bir ilk değer verme sentaksı yok. Özetle bu kod C'de de C++'da da geçerli ama tipik olarak derleyiciler bir uyarı mesajı verecekler veri kaybına yönelik. Arkadaşlar, burada red bir enumeration constant, red'in türü enum color. Bu aynı zamanda bir tam sayı. C'de <clears throat> bu dönüşüm geçerli, C++'da da geçerli maalesef. C++'da da enumeratörlerden enum color gibi bir enum türüne bağlı numaralandırma sabitleri doğrudan aritmetik türlere dönüştürülebiliyor. Zaten buradaki belki kusuru kapatmak için derste bahsetmiştim. Yeni bir enum kategorisi eklenmişti. Bu enum kategorisi enum class'lar, scope'landırılmış, kapsamlandırılmış enumeratörler. Onları ilerleyen derslerde anlatacağım demiştim. Özetle bu kod her iki dilde de geçerli arkadaşlar.
Evet, enum color türünden C1, enum color türünden color 1 isimli değişken. Arkadaşlar, bu arada burada bir sentaks hatası olmadığını söyledik. Evet, oraya geçmişiz. <clears throat> Int türden bir sabit ilk değer verilmiş. Bu C++'da sentaks hatası. C++'da aritmetik türlerden numaralandırma türlerine otomatik dönüşüm yok. Fakat C'de geçerli. C'de bu tabi tavsiye edilecek bir kod değil. Fakat geçerlilik açısından C'de bir problem söz konusu değil. Arkadaşlar, aynı şekilde enum color türünden değişkene 19 değeriyle ilk değer verilmiş. Her ne kadar 19 sabiti enum color'ın belirlediği sabitlerden biri değilse de 0, 1, 2 değerleri yine de C'de geçerli. C++'da yine int türünden enum türüne dönüşüm olmadığı için örtülü, implicit sentaks hatası. Buraya bakalım. Enum color türünden color 3 değişkenine bu kez mango enumeratörü ilk değer olarak verilmiş. Oysa mango enum fruit türünden bir enumeratör. C++'da bu sentaks hatası, C'de maalesef bu da derleyicinin kontrolüne tabi değil. C'de legal, muhtemelen yanlış. Fakat C++'da sentaks hatası. Char str3 eşittir bir çift tırnak içinde yazı Ali. Bu initialization, ilk değer verme, C'de geçerli özel bir durum. Bu durumda str dizisi A, L, I karakterlerini tutacak ve bir null terminated byte stream, sonunda null karakter olan bir yazı olmayacak ama kod geçerli. Fakat C++'da 3 elemanlı bir diziye ilk değer veren ifadede 4 tane öğe olduğu için C++ dilinin kurallarına göre geçersiz. Özetle C'de geçerli, C++'da geçersiz. Enum color, color eşittir <clears throat> red. Arkadaşlar, hiçbir kusur yok. Color, enum color türünden bir değişken. <clears throat> Ona bu türün numaralandırma sabitlerinden biri olan red ile ilk değer verilmiş. C'de de C++'da da geçerli. Fakat burada sorulan arkadaşlar bundan sonraki kod olsa gerek. Bu da önemli. Bakın şimdi numaralandırma türleri C'de int gibi kontrole tabi tutuluyor. Dolayısıyla int türden bir değişkeni nasıl artı artı operatörünün operandı yapabilirsek enum color türünden bir değişkeni de bu şekilde artı artı operatörünün operandı olması C'de legal. Fakat C++'da hayır. C++'da bunun geçerli olabilmesi için ilerleyen haftalardaki derslerimizde göreceğiz sevgili arkadaşlar.
bu özel bir fonksiyon bildirmeniz, tanımlamanız gerekiyor. Bir operatör fonksiyonu. Aksi halde bu geçerli değil. Özetle numaralandırma türlerinden değişkenler artı artı operatörün doğrudan operandı olamazlar C++'da. C'de bu legal. Ama bunu legal kılacak bir fonksiyon tanımlayabilirsiniz. Onu da ileride göreceğiz. <coughs> Arkadaşlar, fruit f eşittir mango. C++'da geçerli çünkü C++'da enumeration tag, numaralandırma türüne ilişkin etiket aynı zamanda bu türü betimliyor. Yani fruit identifier'ını, ismini doğrudan bu türün karşılığı olarak C++'da kullanabiliyoruz. Fakat bu C'de sentaks hatası. C'de bu türü fruit olarak kullanmak için bir typedef bildirimi zorunlu. Aksi halde bunun C'de geçerli olması için enum anahtar sözcüğünün kullanılması gerekecek. Constant cx eşittir 10. C'de de C++'da da geçerli arkadaşlar. Const bir nesneye bir yine sabit ifadesiyle ilk değer verilmiş. Arkadaşlar, zaten C'de de C++'da da bu yerel bir nesne olduğu için sabit ifadesiyle ilk değer verilmesi zorunlu da değil. Int eval eşittir 56. Hiçbir sentaks hatası yok her iki dilde de. Func fonksiyonuna eval argüman olarak gönderilmiş. İşte <clears throat> C++'da bu kesinlikle sentaks hatası çünkü bu fonksiyonun parametre değişkeni yok. <clears throat> Fakat daha önce konuşmuştuk, C'de bu bildirimin anlamı func'ın parametre değişkeninin <clears throat> olmadığı biçiminde değil, func'ın parametrik yapısı hakkında bilgi verilmediği anlamına geliyor. Dolayısıyla bu kod C'de geçerli, C++'da sentaks hatası. Int yıldız ptr cx değişkeninin adresi arkadaşlar, cx const int türden, dolayısıyla adresi const int yıldız, C++'da const int yıldız türünden int yıldız türüne otomatik dönüşüm yok. Dolayısıyla bu sentaks hatası C'de de geçerli fakat derleyiciler tipik olarak bir uyarı mesajı verecekler. Fakat doğru bir kod değil. Arkadaşlar, böyle bir dönüşüm iyi bir dönüşüm değil. Hiçbir fayda sağlayacak bir dönüşüm değil ama maalesef C'de geçerli. C++'da geçersiz. Char yıldız cptr eval'in adresi C'de yine yanlış olmakla birlikte arkadaşlar, yani doğrudan tür dönüştürme operatörü kullanmadan böyle bir <clears throat> dönüşümü yaptırmak yanlış olmakla birlikte sentaks hatası değil. Fakat C++'da farklı adres türleri arasında otomatik tür dönüşümü, implicit type conversion yok. C++'da geçerli değil. C'de geçerli. Constant yıldız P2 eval'in adresi. Burada ise dönüşüm int yıldız türünden constant yıldız türüne her iki dilde de geçerli.
Int yıldız p3 eşittir malloc 10 çarpı size of int. Stdlib başlık dosyasının include edilmişti. Ben onu sildim. Onu da ekleyeyim. Include stdlib.h. Arkadaşlar, <clears throat> malloc'un geri dönüş değeri void yıldız türünden. Dolayısıyla bu ifadenin türü void yıldız. Fakat neye, hangi türden değişkene ilk değer olarak verilmiş? Int yıldız. C++'da void yıldız türünden int yıldız türüne örtülü. Implicit dönüşüm yok. Fakat C'de var. Üstelik C'de de yanlış kabul edilmiyor. Özetle C'de legal ve doğru. C++'da illegal, yanlış, sentaks hatası, ill-formed. Int yıldız P4 eşittir 0. Arkadaşlar, tam sayı sabiti olarak 0 değerinin bir pointer değişkene atanması ya da ilk değer olarak verilmesi C'de de C++'da da legal. Bu durumda 0 tam sayı sabiti içsel olarak null pointer değerine dönüştürülecek. Yani C'de de C++'da da bu kod geçerli. Ancak modern C++'da bunu kullanmayı tercih etmiyoruz. Modern C++'da burada null pointer olarak null ptr anahtar sözcüğünü kullanıyoruz. Yine int yıldız p5 eşittir null makrosu. Bunun geçerli olup olmaması C'de de C++'da da bu makroyu içeren bir başlık dosyasının include edilip edilmemesine bağlı. Örneğin stdlib başlık dosyasından null makrosunun tanımı, yani define ön işlemci komutu geldiği için bir sentaks hatası yok C'de de C++'da da. Ama tabii ki C++'da null makrosunun null pointer olarak kullanılması kesinlikle önerilmiyor. Biraz hızlı gittim. Eğer <clears throat> hızlı gitmem nedeniyle bir hata olmuşsa bildirirsiniz arkadaşlar. Bir başka ödev sorusu açıklamasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.